Sakarya'da kendi imkanlarıyla yaptırdıkları bir taşıyıcıyı asansör olarak kullanan baba ve kızı halatın kopmasıyla birlikte yere çakıldı. Baba hayatını kaybetti, kızı ağır yaralandı. Taşıyıcı halatının kopmasının ardından akıllara asansörler ne kadar güvenli sorusunu getirdi.
Baba ve kızı 3. kattaki evlerine çıkmak için kendi yaptırdıkları bina dışındaki taşıyıcıya bindi. Taşıyıcının halatı koptu. Sakarya eski belediye başkanı olan baba Gençağa Koç hayatını kaybetti. Kızı ağır yaralandı.
Sakarya'da bir kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin ağır yaralandığı kazadan sonra gözler asansörlere çevrilmişti ve kazayla ilgili detaylı bilgilere ulaştığımızda ise o asansörün işte bu taşıma sistemi olduğu ortaya çıktı. Yani asansör yönetmeliğiyle hiçbir şekilde alakasının olmadığı 50-60 bin TL'ye mal edilmiş olan bir vinç sisteminden ibaret olduğu ortaya çıktı.
Bu kazada da maalesef karşımızda bir vinç sistemi, derme çatma yapılmış ve standartlarına uymayan bir vinç sisteminin olduğunu görüyoruz ve insan kullanımına kesinlikle sakıncalı bir sistemin yine kötü bir netice doğurduğunu görüyoruz.
Bir asansörü kullanmadan önce ilk bakmanız gereken husus işte tam da burada duruyor. Bu etiketin mavi veya yeşil olması gerekiyor. Eğer bu etiketin rengi kırmızıysa o asansörü kullanmamanız gerekiyor.
Mavi ve yeşil etiketler güvenli anlama geliyor. Yapılan muayene neticesinde verilirse yeşil etiket tam güvenli, mavi de güvenli. Sarı 120 gün içerisinde bina sorumlusu tarafından düzeltilmesi gereken eksikliklere işaret ediyor. Kırmızı ise işte orası tam anlamıyla güvensiz olduğu tespit edilmiş olan bir asansör ünitesinden bahsediyoruz.
Peki asansörler ne kadar güvenli? Asansörlerin bakımları ne sıklıkla yapılıyor ve neler kontrol ediliyor? Sık sık yaşanan asansör kazalarının nedeni ne?
Biz bunu zaten düzenli bir bakım yapıyoruz ve yılda bir kere fenli muayene yapıyoruz. Bunlar yapıldığı sürece kopma ihtimali yok.
Asansör çalışıyor, olası bir durumda halatlarda bir arıza meydana geldi. O sırada ani fren sistemi devreye girecek ve asansörün düşmesi bu şekilde engellenecek.
Koparsa da arka tarafta harici bir fren sistemimiz var. Belli bir hızı aştıktan sonra kendini direkt bloke edip ve durdurabilir.